Arkadaşlar bugün sizlerle CSGO oynayacağız. Yoldaş giriyorum. Tek başıma, Miraç yok bugün. Bu sefer birazcık ciddi oynamaya çalışacağım ama arkadaşlar lütfen kanalı paylaşın. Arkadaşlarınıza önerin. Çünkü yani editlerim vesaire iyi olduğunu düşünüyorum. İyi olumlu yorumlar da alıyorum. Fakat kanal gelişmiyor arkadaşlar. Yani izlenmeler düşük, abone düşük. O yüzden olmuyor. Like atın, abone olun. Öyle. Arkadaşlarınıza söyleyin yani. Arkadaşlar bugün birazcık ciddi oynamayı düşünüyorum. Bu videonun başlığı clickbait olabilir, kusura bakmayın. Nerede bu? Helal lan çocuk.
You not Russian?
No. I'm Turkish. Oh, thank you.
Yeah.
Adam M4 attı beyler. Haydi. No.
Oh.
Okay.
20 HP.
Okay.
Wait. Oh, nice. <laughs>
Unlucky.
Yeah. No. Yeah. Nah.
Arkadaşlar videoları lütfen paylaşın. Kanal ilerlemiyor yani. Azıcık gelişelim eğer, azıcık böyle bir tık gelişelim yeterli hani. 100 abone olayım zaten, ondan sonrası gelir. O yüzden paylaşmanız lazım kanalı. Nice. Geçen maçta kazanmıştık. Kaydetmeyi unutmuşum. Nasıl becerdim bilmiyorum. Kaydetmeyi nasıl unutabilirim? Bu maç kaydediyorum ama bu maçta kazanacağız gibi duruyor. Adamlar kötü gibi biraz. Arkadaşlar bu arada CS'de durduk yere drop almaya başladım. 2-3 gündür. Drop yiyorum. Biliyor musunuz nedenini?
Oh, nice.
Tabi nice lan. Oynuyoruz bu oyunu. Crime more.
Sorry, I...
What?
Секундочку.
Good job.
Yep. Oh my god.
Okay.
Flash.
Sorry, I speak English very bad.
He's short. Good job.
Oh.
Oh shit man.
Oh.
He's camper. Bro, bro.
<laughs> Nice.
Thank you. Good job.
Yeah.
Nice.
Oh my god.
Derim, derim. Seviliyor mu acaba? Üf, bu ne böyle ya? Seviliyor.
Oh, nice.
Arkadaşlar Source 2 hakkında ne düşünüyorsun? Bence çıkarsa fena olmaz. Valorant'ta kapışır. Bu arada Valorant çekebilirim. Bende var gerçi de. Geç kaldım birazcık sanırım.
Yeah.
Good job.
Really, nigga?
Aa, göremedim.
Oh my god.
Arkadaşlar yoldaş gelseniz sakın buraya gitmeyi düşünmeyin, çalışmayın. Bu arada rekabetçi de çekebilirim de takımım yok. One long.
Window?
Okay.
Up.
Okay. I know.
Mm-hmm. Oh my god.
Oh.
Oh.
Arkadaşlar bunu beleş düşürdüm. Nasıl ama? Ya biz de YouTuber'lar kazanıyor arkadaşlar tabii ki. Bir sponsorumuz olsaydı der bu videomuzun sponsoru Force Drop, bunu da Force Drop'tan çektim. Ama yok arkadaşlar.
4 HP.
Windows. AWP or SSG.
Flash.
Okay.
Oh.
Oh shit. Arkadaşlar videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Yorumlarda görüşlerinizi belirtebilirsiniz. Kanala abone olmayı unutmayın eğer abone değilseniz ve kanalımı paylaşırsanız çok sevinirim. Çünkü daha yeni girdik, giriştik bu işe. Birazcık desteğe ihtiyacım var. Gelişmem lazım. O şekilde. Kanalı paylaşırsanız sevinirim. Görüşürüz. Bu da çok şey gibi oldu ya. Neyse ver videoyu beğenin, çıkın gidin işte. Hadi bu kadar basit.